Arkadaşlar bugün sizinle drift atan araba yapacağız. Gorebox'ta videosu atmıştım. Arkadaşlar 10 like istedim. 10 like istedim ama siz tam tamına 18 like atmışsınız. O yüzden hepinize teşekkürler. İlk önce arabalara geçiyorum. Buradan taksi seçeceğiz. Bir tane taksi seçtim. Bir tane de bombalar kısmına gelip buradan Netu'nun şu seçtiğim şeyi tıklayacaksınız. Şimdi bunu böyle yaptık. Buraya yatırdık. Şöyle çevirdik direkt arabanın arkasına gelecek. Şimdi bunu arabanın tam arkasına değdirdik ve bunu sabitledik. Şimdi bunu şu gördüğünüz gibi şu zincir şeyi, şu hemen silahın altındaki şu zincir şeyine basıyorum. Bunu da tıklıyorum ve bunu bırakıyoruz. Ve sonra bunu çalıştırıyoruz. Şimdi ve sağ ve bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, biraz bekliyoruz. Bir yerde buga kalmasın. Oho. Arkadaşlar işte karşınızda Supra Drift. Araba hem gide gide drift atıyor. Baksanıza, tekrar arabayı alarak drift'i tekrarlayabilirsiniz. Oho. Çok güzel drift atıyor arkadaşlar. Bakın işte size Supra Drift. Cim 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 cim. Cim cim cim. Arkadaşlar bu koruma şeyini açmalısınız. Arabanın patlamaması için, çünkü araba hızlı gidecektir bayağı ve çarpacaktır. Çünkü arkadaşlar drift'e gelin. Drift ata ata gidiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolar görüşmek üzere. Bay bay.